Merhaba değerli dostlar. Ben Erhan Çelikel, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün 2021 Aralık ayının 26'sı arkadaşlar. Arılarımı yine kontrol ediyorum. Hava sabah güneşliydi. Öğlen sonu biraz bulutlandı ama iklim çok aşırı soğuk değil. Arılarım halen uçuş gösteriyor. Öğlen saatlerinde de bayağı bir uçuş vardı. Halen polen geliyor. Burası şehir merkezi olduğu için halen polen geliyor. En sonda güçlü bir arım var. 7 çıtalık. Şimdi bunu kontrol edeceğim. Bakacağım durumu nedir. Hep birlikte sizinle açalım arkadaşlar arımızı. Evet. Bakalım durumu neymiş arımızın. Birlikte görelim. Yoğun şekilde çalışıyor bu arımız. Arkadaşlar, ben strafor koymuştum. Esas amacım straforu kontrol etmek. Arılar straforu kemirebiliyor. Karton koydum arasına ama yine de ummalı bir şekilde çalışıyorlar. Bundan bir çıta almayı düşünüyorum ama mevcutu gayet kalabalık. Belki de almamıza gerek kalmayacak. Çünkü mevcut büyük. Gördüğünüz gibi güzel mevcudu var. Bütün çıtaların arası dolu arkadaşlar. Arının gayet güzel çalışma var. Taze bal geliyor. Yeni dünya ağaçlarından nektar getiriyorlar. Peteklerin taze olduğu buradan gözüküyor. Çünkü kemer bölümleri beyaz. Kemerlere beyaz bal getirmişler. Şu sondaki çıta iyi değil ama Arının mevcudu çok güzel arkadaşlar. Aralık ayının sonuna gelmeme rağmen geceleri artık burada da 0 dereceye yaklaşıyor hava. 2 derecelere, 3 derecelere iniyor ama mevcut çok güzel. Oradan görünüyorsa arılar gayet güzel hareket ediyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet. Arı mevcudu bu şekilde. Bütün peteklerin arası dolu. Dışarıdan da güzel uçuş var. Arılar halen bir şeyler getiriyorlar. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Telefonu yerleştireceğim geri. Evet. Ya sanırsam gözüküyor. Bu şekilde bakayım dedim ama hiç şey yapmaya gerek yok. Gayet güzel çalışıyorlar. Sonunda bir çıtası var. Düzgün değil. Bu çıtayı hep almak istiyorum, alamıyorum. Yani çıta düzgün değil. Bir de benim çıtaların standartına uymuyor. İnce. Bu baştaki gördüğünüz gibi. Şöyle hafiften bir duman verelim arılarımıza. Bu çıtaya bir bakalım. Arılarımız bakayım. Evet. Üst tarafta güzel bal var. Damlamıyor. Bayağı bir nektar doldurmuşlar gözlere. Ama gördüğünüz gibi çıta çok düzgün değil. Ama üzerinde bal var burada. Arkadaşlar taze olduğunu nereden anlıyoruz? Bakın burası güzel yeni kabarmış. Beyaz. Bal koydukları için rengini de siyahtı. Bu normalde çok eski bir çıta. Taze kabartmışlar üstünü gördüğünüz gibi. Bu da yeni dünyadan geliyor. Bizim burada mahallede yeni dünyalar var. Kabartmaları için vermiş olduğum çıtayı da bayağı bir icraat yaptılar. Ona da bakabiliriz. Hatırlarsanız bu kovana kabartmaları için çıta vermiştik. Şimdi Adana'da iklim ılık arkadaşlar. Gayet kovanları açabiliyoruz, bakabiliyoruz. Ama başka şehirlerde Bu imkanı bulamayan arıcı arkadaşlarımız var. Kovanları salkıma geçmiş durumda olan. Bizim halen iklim ılık olduğu için arılar uçuş gösteriyor. Rahatlıkla açabiliyoruz. Evet. Bu da kabarması için denediğimiz petek kabartmışlar ve bal koymuşlar içine. Bu tarafı da aynı. Bal var içinde. Şurup falan beslemesi yapmıyoruz arkadaşlar. Bu nektarı kendileri şu an mahalleden getiriyor. Mahallede yeni dünya ağaçlarından geliyor çiçek, yeni dünya ağaçları. Arılar gayet sağlıklı gözüküyor. Şöyle kontrol ediyorum. Gayet güzel gözüküyor. Fena değil. Çıta peteği de ben çok düzgün tutturamamışım ama yine de iş görür diye tahmin ediyorum. Evet, arıları sinirlendirmeyenden bu çıtayı yine alamayacağız. Çünkü mevcudu azalmadı. Daha gittikçe de çoğalıyor bu arının mevcudu. Mevcudu azalmış olsa bu peteği alacağım. Çünkü o petekte dahi arı var. Onun için alamıyorum. Evet. Bu şekilde kovanı geri kapatacağım arkadaşlar. Durum bu. Yapacak herhangi bir işlem yok. Arılar gayet güzel çalışıyor. Evet, vermiş olduğum keki yarıya kadar yemişler. Biraz açayım dedim şuradan. Rahatlasınlar. Evet, bu şekilde. Keki biraz daha rahat yesinler. Evet, bu şekilde şimdi kovanı geri kapatacağım arkadaşlar. Kontrolüm bu şekilde oldu. Evet, güzel. Bu kovanın çalışması çok iyi. Allah izin verirse bahara da çok güzel çıkacak. Seneye bu kovandan güzel bahar bölmeleri alacağım inşallah. Arkadaşlar. Evet, bu şekilde kapatıyorum. Arının çalışması gayet güzel. Kartonu da üstten koyuyorum. Yukarıdan gelecek olan ısı kaybını aza indirmek için. Evet. Bir şekilde.
Evet arkadaşlar. Şimdilik kontrolüm bu kadar. Şu ikinci arıyı da kontrol etmek istiyorum. Onun kovanını değiştirmiştim. Küf vardı. Küf olduğu için kovanı değiştirdim ve arısının durumuna bakacağım. Arada bir sıkıntı var mı? Değiştiğim kovana alıştılar mı? Gözüküyor mu? Ne durumda? Kamera bilmiyorum. Arkadaşlar. Evet, şu şekilde bakmak istedim. Güneş vurduğu için telefonun ne gösterdiğini görmüyorum ama herhalde sanırsam gözüküyor. Bu kovanı yeni yaptım. Yeni aldığım kovandan koydum. Eski kovanı benim ballıktan altına mobilya bir ağacı çaktığım kovandı. Arılarına bakacağım, bir hastalık herhangi bir şey var mı? Çünkü küf vardı. Küften dolayı bir hastalık var mı acaba? Buna bakacağım arkadaşlar. Arıları ne durumda? O zaman akşamüstüydü, hava yağmurluydu. Çok kontrol edemedim. Şimdi kontrolümüzü bir daha gerçekleştirelim. Gayet güzel görünüyor. Biraz strafor koymuştuk. Straforun arasına da karton koydum arkadaşlar. Çünkü straforu kemirebiliyorlar. Şöyle koyalım. Evet, birkaç çıta bundan çekip bakmak istiyorum. Değerli dostlar. Arısının durumuna bakmak istiyorum esasında. Evet, şu çıtayı bakabiliriz. Bakalım hem yavru var mı? Arılarda görebileceğimiz bir hastalık var mı? Güzel yavru var burada. Gördüğüm kadarıyla. Şurada biraz bal var. Burası kapalı yavru alanı. Yani ikinci çıtada var. Burada da vardır. Burada da vardır yavru. 3 çıta yavrusu var demektir. Gayet güzel bence. Evet. Diğer tarafına bakıyorum hemen. Evet. Burada da yavru var.
Üst tarafta kemer balı var. Yavrusu var. Arıları da sağlıklı gözüküyor. Gördüğüm kadarıyla herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Kanatsız arı. Varova da görmüyorum. Yani anladığım kadarıyla arılar gayet güzel, sağlıklı gözüküyor, çalışıyor. Güzel. Evet. Bu şekilde gayet güzel gözüküyor. Diğer çıtayı da bir kaldıralım. Arkadaşlar. Hemen bu çıtaya da bakmak istiyorum. Bağlantı atmışlar. Kovan arası biraz, çıta arası biraz açık kalmış galiba. Evet, ana da yavru atmıyor işte öyle olunca. Petekler birbirine yakın olmayınca. Evet. Bunda da durum böyle arkadaşlar. Üst tarafta kemeri var. Buraya da bayağı bir nektar doldurmuşlar. Bu çıtada yavru yok. Nektar var. Arılarını sağlıklı görüyorum şu an. Yani bir sıkıntı görmüyorum. Buradaki yavrular sökülmüş. Yerine nektar gelmiş. Şimdi ben bunu biraz sıkıştıracağım. Dostlar. Evet. Biraz sıkıştıracağım. Sıkıştırmak zorundayım. Hı. Evet, sıkıştırdım. Güzel arkadaşlar gayet. Son çıtasında ne var bir bakalım. Burada da nektar var. Burada birkaç polen getirmişler, yavru var. İyi, güzel ummalı bir çalışması var. Devam edelim. Bu şekilde geri kapatacağım arkadaşlar. Yani küf yapan kovanımı açtım. Gördüğünüz gibi herhangi bir hastalığa rastlamadım. İyi gibi gözüküyor kovanın durumu.
Evet, bu şekilde kartonumuzu da koyalım. Kovan içindeki neme alsın diye böyle karton koyuyorum. Keklerimizi de geri koyalım. Arılarımız devam etsinler bitirmeye. Keki de az kalmış. Evet dostlar, bu şekilde kovanım gayet sağlıklı gözüküyor. Bunu da bu şekilde kapatıyorum. Herhangi bir sıkıntı görmedim. Gayet güzel. Evet, videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Buradan küçük bir bilgilendirme yapacağım arıcı arkadaşlarıma. Arkadaşlar, Kayseri'de arıcılıkla uğraşan Şahin Orhan abimize buradan saygılar sunuyorum. Bilmeyen, tanımayan varsa arı hakkında Allah rızası için insanlara bilgi veriyor. Gerçekten ben de kendisini takdir ediyorum. Normal eskiden atadan öteden ya da işte başkalarından duyduğumuzun bazen tam zıttına bilgiler veriyor. İnsanlar şaşırıyor tabii ilk etapta ama sonra bakıyorlar ki taktikler doğru. Yani ben eski bir arıcı değilim. Arıcılık hikayem çok yeni. Yani bir Nisan ayından beri arım var. Ha, onun öncesinde 5-6 senedir arı ile ilgili araştırmalarım oluyordu. İzliyordum, videolar izliyordum. İşte arı ne işe yarar, arı nedir, dişi arı nedir, işte ana arı nasıl çoğalır falan. Arılar hakkında bayağı bilgi edindim. Ama arıcılığa başladıktan sonra Şahin Orhan Arıcılık gerçekten güzel bilgiler veriyor. Güzel canlı yayınları oluyor. Tavsiye ederim hepinize. Yani bizler de onun bilgilerinden gerçekten nasipleniyoruz. Bizlere de faydası oluyor arkadaşlar. Açık ve net bunu söyleyebiliriz. Sizlerden de ricam, Şahin Orhan'ı takip edebilirsiniz. Yıllardır arıcılıkla uğraşmış ama YouTube'da çok yeni o da. Yani YouTube'da videoları yeni. Ama herkese tavsiye ederim. Buradan Şahin Orhan abimize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Ben arıcılıkta yeniyim. Yani kendime bir ışık, bir ufuk olarak görebiliyorum kendisini. Bir sıkıntımız olduğunda sorabiliyoruz canlı yayınlarında. Güzel cevaplar veriyor. Dobra dobra konuşuyor. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani bilgi paylaştıkça çoğalır. O da bunu yapıyor. Tabii onun gibi başka insanlar da var. Yani herkesten bir şeyler öğreniyoruz, karşılaştırıyoruz. Ve sonra hangisi işimize geliyorsa onu yapıyoruz. Ama dediğim gibi Şahin Orhan bu işte gerçekten güzel bilgiler veriyor arkadaşlar. Sizlere de buradan videomu izleyen arıcı arkadaşlarıma özellikle böyle bir paylaşım yapmak istedim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka bir arıcılık videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.